Komutanım.
Bayındır ne oldu?
Komutanım vurulmuş. Çiğdem Teğmen vurulmuş komutanım.
Teğmenim nedir?
Komutanım, Teğmen Çiğdem Ülgen'in vurulduğu haberi geldi. Ancak yaşıyor mu yoksa şehit mi bilmiyoruz komutanım.
İrtibatta kim var?
İrtibatta Haydar Yüzbaşı var komutanım.
Tamam, hemen beni onunla görüştür oğlum hadi.
Emredersiniz komutanım.
Bayındır.
Emret komutanım.
Hemen komutanın emir astsubayına git. Komutan makamında mı, konutta mı bir öğren. Acele et.
Emredersiniz komutanım.
Çiğdem, Çiğdem hayır, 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 hayır Çiğdem. Çiğdem, komutanım onu vurdular.
Kürşat sakin ol. Bayram.
Çiğdem, Çiğdem kendine gel ne olur ne olur.
Bayram çabuk buraya gelin oğlum. Çabuk buraya gelin, Çiğdem düştü Bayram.
Bayram, nerede Bayram? Bayram.
Geliyor Kürşat, sakin ol.
Söyle.
Lan sakin ol. Bayram gelin buraya.
Bayram, neredesin?
Kürşat kendine gel.
Komutanım vurdular.
Bayram gel buraya.
Vurdular. Çiğdem, Çiğdem.
Gel buraya. Kürşat gel buraya. Sarsıyorsun lan kızı.
Çiğdem.
Gel buraya. Kendine gel.
Onu vurdular.
Sakin ol.
Vurdular komutanım.
Lan.
Vurdular.
Kendine gel, sakin ol.
Komutanım onu vurdular. Komutanım onu vurdular.
Bana bak lan. Kızı sarsıyorsun oğlum. Zarar vereceksin ona, anlıyor musun beni?
Kendine gel komutanım olur.
Sakin dur.
Bayram iyileşecektir. Bayram iyileşecektir bu komutanım.
Kürşat! Kendine gel artık.
Kendine gel.
Beyler çabuk hadi. 3. Böyle hiçbir yararın olmaz kız, anladın mı? Kıza hiçbir yararın olmaz.
Sakin, sakin.
Kendine gel.
Sakin. Sakin. Sakin.
Bana bak Teğmen, bana bak. Oğlum bir sakin ol lan. Sakin ol. Anladın mı beni?
Anladım komutanım.
Tamam mı?
Anladım. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Kendine gel.
Sakin. Sakin.
Al şunu.
Kaç.
Al şunu.
Çiğdem.
Hadi.
Komutanım Çiğdem.
Komutanım şu anda ilk müdahale yapıyoruz ama...
Ama?
Ağır yaralandı komutanım. Durum kötü.
Çatışma devam ediyor mu?
Hayır komutanım, çatışma bitti. Ama yarası kötü. Acil helikopter gelmesi lazım.
Yörük, Suriye topraklarındasınız. Oraya helikopterin girip...
Komutanım, bu kız o Velit denen iti tek başına aldı komutanım. Tek başına.
Biliyorum Yörük, biliyorum. Beklemede kalın yüzbaşım. Beklemede kalın.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım.
Söyle babalar.
Helikopter gelmeyecek.
Ne konuştuğumu duydun Emre.
Komutanım şuraya bir bakın ya. Kürşat Teğmen'in haline bir bakın.
Galip ben görmüyor muyum? Ne yapayım oğlum? Ha? Ne diyeyim?
Çiğdem Teğmen'i buradan götürelim komutanım.
Bir daha arayın komutanım. Bir çağrı daha yapın, bir şey yapın.
Ya koçlar, ben Kopuz Baba'yı arayıp ne diyeceğim? Ne söyleyeceğim?
Başlatmayın sınırınıza de. Helikopter buraya gelecek de komutanım.
Komutanım. Kutalmış komutanım karargaha giriş yaptı komutanım.
Çocuk hayatta mı?
Şu an için öyle komutanım ama bir an önce bir şey yapmazsak onu kaybedebiliriz.
Neredeler şu an?
Davudiye'nin 5 kilometre kadar kuzeybatısındalar.
Durumu biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım. Ama Ülgen Teğmen'i gerçekten kaybedebiliriz.
Gel bakalım.
Komutanım, zaman daralıyor.
Komutanım, bir helikopter yanlışlıkla rotadan çıkmış ve oraya zorunlu iniş yapmış olabilir. En azından bir helikopter.
Bir helikopter değil. 3 helikopter havalanacak. Evet. 3 helikopter havalanacak. Ulan Amerikalısı orada. Rus'u orada, İngiliz'i orada. Teröristten geçilmiyor. Benim kalem gibi evladım ecelle pençeleşecek. Ben de izin bekleyeceğim, öyle mi? Hayır efendim. 3 tane helikopter kalkacak. Bir tanesi nakliye, iki tanesi taarruz. Eğer bu tahliyeyi engellemeye çalışan herhangi bir şey olursa vuracaksınız. Diplomatik krizmiş. Delik deşik olmuş coğrafya umurumda bile değil. O çocuğu oradan kurtaracaksınız ve bana bilgi vereceksiniz.
Emredersiniz komutanım.
Kolay gelsin.
Sağ olun komutanım. Oğlum, beni hemen helikopter üst komutanıyla görüştür.
Emredersiniz komutanım.
İyileşecek Teğmen'im. İyileşecek, merak etme. Bayram. Meraklanma. Meraklanma.
Su iç. Kürşat iç şunu.
Geliyorlar.
Geliyorlar. Kurtaracağız onu, tamam. Topla kendini.
Bayram geliyor. İyileşecek Teğmen'im. Merak etme. Galip, Selçuk, İlyas. Çiğdem Teğmen'i taşımaya yardım edin hadi. Hadi beyler hızlı biraz. Hadi. Yavaş. 1, 2, 3. Yavaş. Acele edin.
Kürşat. Sen de gidiyorsun kardeşim.
Komutanım görev.
Bu da görev kardeşim. Bayram.
Emredin komutanım.
Yaralımızın yanında ol babuş.
Emredersiniz komutanım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.